Hepinize merhaba, yepyeni bir Teknostore videosuyla karşınızdayız. Bu videodaki konuğumuz Piper nv. Hızlıca kutu açılışıyla başlamak istiyorum arkadaşlar ve bir yandan da Piper'ın ne olduğundan bahsedelim. Piper bir ev güvenlik sistemi arkadaşlar. Evimize kurduğumuz bir kamera. Zaten kutuyu kaldırır kaldırmaz Piper'ın kendisine ulaşabiliyoruz. Bunu da buradan çıkartalım. Kutu içeriğinde bir adet adaptör çıkıyor. Şöyle alt tarafında kullanım kılavuzları var. Çok fazla bunlardan bahsetmeye gerek yok zaten. Standart şeyler, bir kenara koyalım. Ürünün kendisine gelelim. Dediğim gibi ürün bir ev güvenlik sistemi. Bu arada şu arka taraftaki aparat çıkabiliyor. Bu şekilde de kullanabiliyorsunuz dilerseniz. Ya da dilerseniz standda şu şekilde koyarak şöyle kullanabiliyorsunuz. Evinizin herhangi bir yerine koyup evim güvenli mi değil mi, ev şu an ne alemde acaba diye uzaktan izleyebiliyorsunuz. Kullanımı oldukça kolay. Cep telefonumuza yüklediğimiz, akıllı cihazlarımıza yüklediğimiz bir uygulama sayesinde Piper'a erişim sağlayabiliyoruz. Oradan evde neler oluyor, neler bitiyor veya iş yerimizde izleyebiliyoruz. Ayrıca Piper'ın şöyle bir güzel yanı var arkadaşlar. Satın aldığınız zaman herhangi bir ücret ödemeniz lazım değil. İşte ay başına şu kadar öderseniz izleyebilirsiniz vesaire gibisinden bir kere aldığınız zaman olay kapanıyor. Elimizdeki NV modelinde neler var bunlardan da bahsedelim. Üst taraf şu delikli kısım bir hoparlör arkadaşlar. Diyelim ki evde değilsiniz siz ve bu kameranın önünden bir şeyler geçti. Siren ötmeye başlıyor. Aynı zamanda sizin telefonunuza tabii ki de bildirim de geliyor. İzlemeye başlayabiliyorsunuz. Şurada görmüş olduğunuz kamera 180 derecelik bir açıyla her tarafı rahat rahat görebiliyorsunuz. İşte pan, tilt hareketlerini yapabiliyor. 3.4 megapiksel değerinde bu kamera. Aynı zamanda gece görüşü olduğunu da söyleyelim. Peki şuradaki beyaz kısım ne işe yarıyor derseniz de hemen şöyle söyleyelim. Burası hareket sensörü arkadaşlar ve ses sensörü. Yani evin içinde bir aksiyon olduğu zaman bu sensör sayesinde bize bilgiler gelmeye başlıyor. İlla ki adaptöre takmak zorunda değilsiniz. Şu arka tarafta bir pil yuvası var. Bu pil yuvası üzerinden de cihazı kullanabiliyorsunuz. Üzerinde mikrofonu var dedik. Biz dilersek bunu hoparlörüne evde değilken ses yollayabiliyoruz. Ya da evin içindeki sesler direkt bizim telefonumuza gelebiliyor.
Merhaba arkadaşlar.
Wi-Fi üzerinden modemimize bağlıyoruz ve o şekilde çalışmaya devam ediyor. Dediğim gibi siren çok önemli bir mesele burada. Yani hani istemediğiniz bir hırsızlık durumunda o siren muhtemelen caydırıcı olacaktır. 105 desibel değerinde olduğunu söyleyelim bu sirenin. 3 farklı güvenlik modu var, ondan da bahsedelim. Bir tanesi evdeyken güvenlik modu. Mesela gece yatıyorsunuz işte, size uyuduğunuz zaman evde olup biteni izliyor. Birisi dışarıdayken, yani akşam üzeri eve geleceksiniz gibi hesap ediyor. Diğeri de tatildeyken daha uzun süreli evde olmadığınız durumlarda kullanmanız için tasarlanmış. Tabii olaya sadece hırsızlık açısından bakmamak lazım. Mesela evde bebek bakıyorsanız bakıcı o bebeğe zulmediyor mu etmiyor mu? Bu tarz olayları çok görüyoruz. Başımıza gelmemesi için yine böyle bir ürün kullanmamız şart. Benim gördüğüm diğer IP kameraların arasında Piper'ın şöyle bir farkı var arkadaşlar. Tasarım olarak gerçekten hoşuma gitti. Hani evin bir köşesinde dursa sırıtmayacak cinsten bir tasarım var. Bunu da belirtelim ve yavaş yavaş videomuzun sonuna gelelim. Piper nv ile ilgili kafanıza takılan her türlü soruyu aşağıya yorum olarak yazabilirsiniz. Aynı zamanda ürünü açıklama kısmında bulunan bağlantılardan satın alabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi unutmayın diyelim. Başka bir Teknostore videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.